Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size nasıl internetten kolayca para kazanılır onu anlatacağım. Yapmanız gereken CryptoTab uygulamasını indirmeniz. Ben alta linkini bırakacağım zaten. İndirdiğiniz zaman Gmail hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Bu kısma çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Giriş yaptığınız zaman lütfen burada Mining Speed var. Onu aktif etmeniz gerekiyor. Onu aktif etmediğiniz takdirde hiçbir şey çalışmaz yani. En önemli kısmı budur arkadaşlar. Gmail ile giriş yaptınız. Bunu off'tan on'a çevirmeniz gerekiyor. Aynen böyle. Ve gördüğünüz gibi bu sayaç hızlanmaya başlayacaktır. Ben bir aydır bu uygulamayı kullanıyorum ve memnunum. Yani oturduğum yerden para kazanıyorum. Yani bir ay içinde ben 10 dolara yakın para kazandım. Bu 80 TL yakın para geliyor. Zaten göstereceğim birazdan. Arkadaşlar burada referans linkimiz var. Bana destek olursanız çok sevinirim. Örnek vereyim. Bunu bir arkadaşınıza önerdiniz. O diğer arkadaşınıza önerdi. Öyle daha çok fazla para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir bakalım. Şimdi bir girelim. Ben ne kadar para kazanmışım? Bir ona bakalım. Bir ay süresinin içinde. Benim aktif çok az bir kişi gördüğünüz gibi. Burada About'a tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi level 1'ler, level 2'ler 10'a kadar var. Ben level 2'deyim. Diyelim ki daha yenisiniz. 3 kişiyi önerdiniz. O 3 kişi 2 kişiyi önerdi. Ve aylık kazancınız 33 dolardır. Gördüğünüz gibi. Diyelim ki o 3 kişi 4 kişi önerdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bunlar aktif olmalı. Gelelim benim kazandığım paraya. CryptoTab'a girelim. Bitcoin'imi kopyalayayım. Kopyaladım. Bir Bitcoin TL.
99 TL, yani 100 lira bir ayda kazanmışım arkadaşlar. Bunu nasıl çekebiliriz? Buradan zaten girdiğiniz zaman Withdraw Bitcoin var. Burada bir Bitcoin adresini açmanız gerekiyor. Onu bir diğer videoda anlatacağım. Buraya maksimum Bitcoin'i zaten yaptığınız zaman, bu uygulamayı da geçtiğiniz zaman açabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi burada referans linkim var. Alta bırakacağım. Bana destek olursanız çok sevinirim. Buradan kayıt olursanız gerçekten çok sevinirim. İyi günler.